Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modern Çağ oyununda arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlarımız için oyunun nasıl gelişeceğini, nasıl daha erken bitireceğimizi ve Amerika'ya nasıl saldıracağımızı, büyük ülkelere nasıl saldırı yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Daha iyi yükselmek için gereken tüm püf noktalarını söyleyeceğim arkadaşlar. Yalnız oyuna başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için büyük bir destektir. Evet arkadaşlar, oyuna başlayalım. Şimdi arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlarımız için ilk yapmaları gereken önlem arkadaşlar, birinci kısım sadece BM kararına girip arkadaşlar BM karar taslağında şöyle göstereyim arkadaşlar. Savaş yasaklanmasını arkadaşlar, böyle savaşın yasaklanmasını ilkin oy birliğiyle yapacaktır arkadaşlar bunu. Oyuna girmeden önce tabii ki de ticaret için ülke lazım olacak ona. Ülkeleri de arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Buradan Dışişler Bakanlığı'na gireceksiniz. Buradan varsa örnek veriyorum şu an Andorra ile anlaşmamız yok arkadaşlar. Şöyle buradan yardım butonu varsa burada yardım butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle yardım butonuna tıkladım. Gereken ürünü onlara gönderdim arkadaşlar. Şurada görünen BM oy sayısı arkadaşlar şöyle. Şöyle burada görünen BM oy sayısı 2 tane var şunda. Arkadaşlar eğer ki burada yardım butonu yoksa şöyle buna giriyoruz arkadaşlar. Üçüncü şıka giriyoruz. Egemenliği destekleyin yapacağız. Bu artı 5 ekleyecektir ona. Onun dışında burada bağış yaparak arkadaşlar. Şimdi zırh olur veya BM yasağından dolayı bazen zırh da veremeyebiliyor arkadaşlar. Bunun için buradan demir, bakır, kurşun ya da işte çikolata fabrikası olur, öz su. Bunlar çok büyük bir geliştirme aşamaları arkadaşlar. Şimdi anlaşmayı yaptık arkadaşlar diğer ülkelerle birlikte. İkinci gelişme aşamasını söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle yalnız ülkelerle birlikte içli dışlı olduğumuz zaman arkadaşlar, ticaret yaptığımız zaman onlardan aldığımız oy birliğiyle, şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim şu an işgal edilen toprak listesi görüyorsun arkadaşlar. Irak, Kosova, Macaristan. Normal haritaya geçiş yapalım arkadaşlar. Bize gerekli olan uranyum fabrikası arkadaşlar. Şöyle Avustralya'yı böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Avustralya vardı. Avustralya'yı ben aldım çünkü uranyum fabrikası olduğundan dolayı arkadaşlar. Uranyum fabrikasından dolayı şurada böyle görünen uranyum fabrikası arkadaşlar.
Şöyle görünen işte böyle tıkladığımızda zaten görüyoruz arkadaşlar. Şurada uranyum fabrikası. İşte şu an bu adı Avustralya arkadaşlar. Ben adını değiştirdim. Osmanlı Devleti olarak yazdım. İkinci bir gelişme aşaması ise arkadaşlar buradan üretime giriyoruz. Üretimden buradan fabrikalara geliyoruz arkadaşlar. Çikolata fabrikası olur, öz su fabrikası ve çikolata fabrikası. Özellikle çok büyük para kıran fabrikalar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şimdi benim param burada görünen arkadaşlar, şöyle burada görünen fabrikam şimdi işte param 2 trilyon falan. Arkadaşlar buradan ürün satarak şöyle demiri boş ver. Boş verelim arkadaşlar. 70 bin çikolata satıyorum. Şimdi buradan burada özellikle arkadaşlar bazen ilk butona tıklamayabiliyor. İlkin altı Angola tıklayıp sonra Çekya'ya tekrardan basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki miktarın değiştiğini. Evet arkadaşlar, buradan sat butonuna tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi 5 trilyona yükseldi. Arkadaşlar üçüncü gelişme aşaması ise şuradan bu büyük bir özellik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi benim ordu kapasitem arkadaşlar 8170 711 arkadaşlar, 8711. Burada gördüğünüz ordu kapasitem benim arkadaşlar binlerde falandı. Nükleeri buradan nükleer programı açtım arkadaşlar. Şurada göründüğü gibi şöyle uranyum fabrikasını vererek bir de 6 trilyon para ödeyerek buradan üretime başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben Amerika olsun, Çin olsun veya Rusya olsun direkt buradan nükleer savaş yaparak arkadaşlar askerlerimin zayiatını önlüyorum arkadaşlar. Yani böyle yaparak daha iyi gelişebilirsiniz. Şimdi buradan göründüğü gibi ilk videolarımda da göstermiştim arkadaşlar. Şöyle Çin'i göstereyim. Arkadaşlar böyle Çin'e gelelim. Çin seviyesini şurada görünen mavi çizgi bizim arkadaşlar, Türkiye'nin. Şurada görünen mavi çizgi ilkin benim şuralarda falandı arkadaşlar. Şuralarda falandı. Sonra bunu gittikçe yükselttim. Tabii bunun buralarına falan gelene kadar arkadaşlar gelişme aşaması kat etmiyordum. Ama nükleer programı açtım arkadaşlar. Sadece ona para yetiştirmeye çalıştım arkadaşlar. Ona para yetiştirdiniz mi zaten kendisi yükseliyor arkadaşlar. Üçüncü bir şık olarak arkadaşlar şöyle <clears throat> üretime tekrardan giriyoruz. Burada kesinlikle arkadaşlar elektrik santralini yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmadan önce ben denedim 1-2 oyunumda. Bunu yapmadan önce arkadaşlar sürekli eksiklik oluyordu. Para yetiştiremiyordum. Ama şimdi görünen o ki Burada satış yaparak çok büyük paralar kırabiliyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, Özsu 3 trilyon 4 trilyona yakın. Bakın arkadaşlar, bazen de demek istediğim şuydu. Bazen basmıyor arkadaşlar. Arjantin'e bastığımdan dolayı da basmıyor. Bunu önce Madagaskar yapıyorsunuz, sonra Arjantin yapıyorsunuz. Böyle yaparak arkadaşlar satışı gerçekleştiriyoruz. Şimdi 3 trilyon para oldu arkadaşlar. Göründüğü gibi şöyle göstereyim. Benim üretim fabrikalarım. Şimdi arkadaşlar burada görünenlere iyi bakın bakın. 681 seviye, 465 seviye, işte bu 157 seviye, 500 ve balık ile şeker fabrikasını arkadaşlar baya baya bir güçlendirmemiz lazım. Nasıl güçlendireceğiz? Bunu da göstereyim. Şöyle buraya basıyoruz ya da yazmak istediğiniz miktarı girerek arkadaşlar burada inşa ediyoruz ve böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, kesinlikle dediğim gibi şimdi ilkin oyuna başlayanlarda arkadaşlar kauçuk fabrikası yok, uranyum madeni yok. Onun dışında alüminyum fabrikası da yok arkadaşlar. Bunları da almak için tabii ki de savaşacaksınız arkadaşlar. Savaş açmak için de arkadaşlar ilkin yapmanız gereken, örnek veriyorum şu an mesela bir ülkeye saldırmak istiyorum. O ülkenin işte sıradan bir ülke olmasını tercih ediyorum. Şimdi Andorra'yı tercih edeyim. Şimdi arkadaşlar diyor ki savaşlar 02 02 17 2097 tarihine kadar BM kararıyla yasaklandı diyor. Arkadaşlar bu yasağı kaldırmak için şimdi Andorra'ya işaretlemiştik. Bu Andorra'yı arkadaşlar şöyle yaparak tekrardan saldırabiliriz. Buradan varsa anlaşma ticaretli olan ülkelerini şurada BM kararı ekliyorsunuz. Buradan arkadaşlar işgale ilişkin hüküm diyorsunuz. Örnek veriyorum. Şu an Andorra. Arkadaşlar Andorra'yı ekledim. Yolun mesafesine göre işgal yılını veya tarihini ayarlayabilirsiniz. Ben 6 ayda erebilirim oraya diyorum ya da bir yılda erebilirim diyorum. Bunun bir yılı arkadaşlar tahmin edersem 10 dakika gibi bir şey. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada görünen kabul et butonu benim 2074. Reddedenler ise 874. Bu neyden kaynaklanıyor arkadaşlar? Şöyle ekledim diyelim. İşgale ilişkin hüküm. Şurada görünüyor arkadaşlar. Şöyle bastığın zaman 28 gün. Bakın 27 gün oldu. 26 gün olacak şimdi. Böyle devam ediyor.
Şimdi ABD'nin bana destek verdiği oy 115. Afganistan 8 oyla kabul etmiş. Almanya 80 oyla kabul etmiş. Arkadaşlar göründüğü gibi Angola 10, 40, 04, 28, 06, 18 böyle giderek işte daha güçlü ülkeler özellikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim, Rusya, ondan sonra bunların oyu çok, Fransa. Şimdi ABD mesela 115 oyla katılmış. Almanya mesela 80 oyla. Şu ülkelerle anlaşmayı yapın siz. Böyle yaptığınızda arkadaşlar daha iyi ilerleme kat edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar böyle buradan bir daha geri çıkalım. İşgale ilişkin şurada görünen süre arkadaşlar, şurada. Şurada görünen süre gittikçe atıyor. Bu süre bittikten sonra onları buraların içine ekliyor arkadaşlar. Şuraların bunlar gibi işte. Şimdi silah ticareti ambargosu yapmışlar ya. Şimdi burada kabul edilmiş. Şimdi kabul edilen oy görünüyor. Burada 1759. Bunu kabul etmişler zaten arkadaşlar. Şimdi benim süre dolmak üzere. Bakın. Tekrardan Andorra'ya saldıracağım arkadaşlar. Bunu tekrardan fark edeceksiniz. Şimdi bekliyoruz sürenin dolmasını. Şuradaki süre az bir şey kalmış arkadaşlar. Böyle göstererek size yardımcı olmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan ilişkine hüküm diyor. Arkadaşlar işgale ilişkin hüküm diyoruz. Şöyle buna basıyoruz. Göründüğü gibi arkadaşlar 2074 oyla zaten buraya mesaj olarak da size geliyor arkadaşlar. BM'de yapılan oylamanın sonuçları diyor. İşte BM kararı kabul edildi. İşgale ilişkin hüküm. Şimdi arkadaşlar buraya tekrardan giriyoruz. Bir devlete saldır diyoruz. Buradan yapıyoruz arkadaşlar saldırıyı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buradan arkadaşlar Andorra'yı buluyoruz. Buradan Andorra'yı bularak arkadaşlar saldırıyı gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa sıkıntı yaşadığınız yerlerden tekrardan bana yorum yaparak size ulaşmaya çalışırım arkadaşlar. İlkin size yapmanız yeni giren arkadaşlarımıza en büyük tavsiye arkadaşlar, BM kararı için oy toplayın. Şimdi şunlar benim anlaşma yaptığım ülkeler arkadaşlar. Şöyle bu anlaşmayı bakın, Fransa mesela 100 oyluk bir seviyeyle devam ediyor. 96 Güney Kore. Ondan sonra şöyle mesela bunlar hepsi benim anlaşma yaptığım ülkeler. Çin mesela arkadaşlar 100 oyla gelmiş. Basit şeylerle birlikte. Yalnız savaşmaya ülkeniz birazcık geliştikten sonra arkadaşlar size savaş açacaklar. Bu savaşı engellemek için sürekli buradan BM karar taslağını ekleyerek arkadaşlar şöyle savaşların yasaklanmasını, bunu da 3 yıla kaldırarak arkadaşlar, zaten oylama süresi 30 gün diye geçiyor ama Bir dakikalık bir oylama süreci var arkadaşlar. Buradan ekleye basıyoruz. Göründüğü gibi buradan savaşların yasaklanması şurada arkadaşlar. Bu ekrana geliyor zaten. Böyle yaparak ama dediğim gibi eğer ki nükleer programı ben buna 100 katrilyon para ödeyerek açtım arkadaşlar. Göründüğü gibi çok da hızlı gelişme kat ediyor arkadaşlar bu böyle. Az önce gösterdiğim miktarı unuttum ama arkadaşlar şimdi burada görünene ilkin oyuna başlamadan önce de göstermiştim. Şuradaki rakamı tekrardan oyun sonuna kadar 10 dakikalık bir videoda ne kadar eklendiğini siz görün arkadaşlar. Böyle yaparak daha iyi ilerleme kat edeceğinizi düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sorun, bir sıkıntı olursa yoruma yazmayı unutmayın.